Denizbank vurgununu takip ediyor musunuz? Futbolcuların dolandırılma.
Evet, evet. Yani tabii yargıya intikal etmiş bir konu.
Evet.
Basına düştüğü kadarını biliyoruz. Dosyaya hakim değiliz. Yani hani yargı dosyasını
Tabii.
Ya her yerden bir şey çıkıyor.
önümüze alıp bakmadık yani. Evet.
Ee, saadet zincirleri, çürümeler, işte kara para aklama, güzellik salonları üzerinden kara para aklama.
Yani basında... Heh. Hmm. Evet.
Bir tarafta da işte Türk gri liste, e, e, mesela Ali Yerlikaya'nın yaptığı, İçişleri Bakanı'nın yaptığı operasyonları görünce insan bir anda mesela iktidar değişti zannediyor.
Gri liste, yolsuzluk algı indeksi
Yani yeni iktidarın yeni bakanı e, gibi hissettiriliyor.
gibi.
E, neler düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz bütün bunları bu?
Şimdi şu demin gösterdiğim şeffaflık endeksi var ya.
Evet.
Bu şeffaflık endeksi aslında yolsuzluk algı endeksidir. Yani bunu ters çevirin.
Evet.
Yani şuna göre bir simetrinin aşağıya doğru. Bu aslında yolsuzluk algı endeksidir. Tersten okuduğunuzda. Dolayısıyla Türkiye'de yolsuzluk algısı artıyor, şeffaflık azalıyor. Bu birbirine tamamen birebir bağlı konular. Şimdi şöyle bir iklim var Türkiye'de maalesef. Özellikle iki bin on sekizden bu yana, yani başkanlık sisteminden bu yana e, alın teriyle, bilek gücüyle, hakla, adaletle para kazanmak çok çok zorlaşmış durumda. Fırsat eşitliği içerisinde işleyen bir ekonomik düzen yok. Ancak kayırmayla, özel dizayn edilmiş ihalelerle ve e, özel desteklenen şirketlerle, kişilerle yürüyen bir ekonomik düzen oluştu Türkiye'de. Yani böyle bir artık iklim var. Şimdi böyle bir iklimde e, alın terinin, bilek gücünün karşılığını alamadığınız bir iklimde, fırsat eşitliğinde olmadığı bir iklimde insanlar bu sefer ne yapıyorlar? Kolay yoldan hızlı para kazanmanın yollarına bakıyorlar. Çünkü adil rekabet içerisinde, fırsat eşitliği içerisinde para kazanma imkanları iyice daraldı daraldı, sıkıştı orası yani. Dolayısıyla ilişkilerle nasıl para kazanırız? Ya da özel düzenlemelerle nasıl para kazanırız? Buradan nasıl bir şöyle iyi kazanç sağlarızın peşinde insanlar. Şimdi bu iklim böyle olduğu sürece bu tür hadiseler olur Türkiye'de. Yani isterseniz adına kara para deyin, isterseniz adına kaçakçılık deyin. Hele hele bu düzenlemelerin arkasında, o kurguda ilgili bakanlık varsa, yargı bir şekilde işin içindeyse ve hukuku çiğneyenler, kanunları çiğneyenler, iş yargıya düştüğünde bir şekilde korunuyorsa, yani adalet yerini bulmuyorsa, yeteri kadar bir yaptırım ceza yoksa o zaman bazı insanlar çok geniş bir hoyratlık alanı açılıyor. Ve o hoyratça kullandıkları alandan da ölçüsüz, hesapsız kitapsız para kazanma imkanı oluşuyor. Ee, aslında bu olanları şöyle büyük resme baktığımızda onu görüyoruz yani. Fakat şurada, şu da önemli tabii, bu finansal okuryazarlık çok önemli bir konu. Finansal okuryazarlık. Yani E, toplumun bu konuda e, bilinçli olması çok önemli. Yani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir hikayesi var biliyorsunuz. Bu tencerenin e, doğurması ya da ölmesi hikayesi.
Doğurma hikayesi.
Şimdi hani vatandaşlarımızda birisi gelip de ya sen bak tencere doğurdu diyorsa ya ona dikkat etmesi lazım. Yani ya böyle bir şey yok. Yani helalinden, hakkından büyük paralar kazanmak normal bir ekonomik düzende kolay değildir. Çok istisnaidir yani. Yani hakkıyla, helalinden, alın teriyle, bilek gücüyle kazanılan para o hakkaniyet çerçevesinde bir para olur. Yani neredeki, nerede ölçüsüz para kazanılıyor? Orada büyük ihtimalle diyorum, hani ihtiyatlı konuşuyorum çünkü çok istisnai olabilir. Büyük ihtimalle orada haksızlık vardır, hukuksuzluk vardır, e, haksız oluşmuş bir rant vardır, bir şeyler vardır yani. E, buna dikkat etmek lazım. Bu tür düzenlemelere Ponzi düzenlemeleri denir. Ponzi bundan belki yüz sene önce e, yaşayan bir insanın soyadı, oradan geliyor. E, ve Ponzi oyunları şöyledir ki Türkiye'de bir dönemler biliyorsunuz bu banker hadisesi vardı. Unutmayalım, bankerler vardı. Türkiye'de bir dönemler bu holdingler vardı. Hani Avrupa kaynaklı holdingler. Kendilerine biraz da böyle bir dini bir e, görüntüyle e, insanlardan para toplayan,
Avrupa'daki Türk işçilerinin parasıyla kurulan holdingler.
kurulan ama aynı zamanda Türkiye'den de para evet. toplayan. Şimdi bunların çoğunda, çoğunda istisnalar hep olabilir. Onun için hani kimsenin hakkında yemek istemem ama çoğunda model şu. Bu Ponzi modellerinde. Yani insanlardan para topluyorsunuz. Sonra o topladığınız paranın bir kısmını para aldığınız insanlardan bir kısmına yüksek bir getiriyle geri veriyorsunuz. Mesela diyelim ki örnek vereyim on kişiden onar lira topladığınız yüz lira mı? O yüz liranın yirmi lirasını o on lira aldığınız kişilerden birisine veriyorsunuz. Bak senin on liran yirmi lira oldu diye. O diyor ki ya iyiymiş diyor. Az, o zaman sen yirmiyi al diyor, üzerine bir yirmi daha sana vereyim diyor. Bu sefer toplarınızı bir başkalarına, başkalarına dağıtıyorsun.
Ben de diyorum ki ben de gireyim.
Heh, birbirlerine ya bu iyi para kazandırıyormuş ya.
O da diyor ki o da girsin.
Yani mark bazında o zaman hani euro da yok. Yani iyi hatırlıyorum. Mark bazında yıllık yüzde kırk, yüzde elli getir ya, böyle bir şey yok. Yani bir çuval markı veriyor. Almanya'da çalışan işçilerimiz ya da buradaki vatandaşlarımız bir sene sonra size bir buçuk çuval getiriyor.
İki çuval.
Ya al bu bir buçuğu diyorsun, bir, bir çuval daha veriyorsun. Çünkü gelecek sene daha çoğunu getir diye. Halbuki ortada doğru düzgün kazanç mazanç yok yani. Sadece göz boyama var ve insan kanları. Daha sonra, ve bu, bu tür Ponzi mekanizmalarında bu oyunu oynatan kazanır. Çünkü bunu oynarken oynarken elinde sürekli para var ya, bir gün gelir elindeki parayla beraber yok olur. Hani tencere doğursun diye <laughs> para verenler de ortada kalır yani. Onun için herkesin dikkat etmesi lazım. Bakın tekrar ediyorum. Yani büyük ölçüsüz kazanç aynı zamanda hukuksuz, hakkaniyetsiz kazançtır. Büyük ihtimalle.
Peki bir ülkede bu kadar kara para aklamak, bu kadar göz önünde, göz göre göre, bu kadar kolay mı?
Yani evet.
Yani devlet ne yapar bu, bu kadar?
Eğer sizin yargı sisteminiz doğru düzgün çalışmıyorsa, Ta ilk program açarken konuştuğumuz hukukun üstünlüğü, hukuk devleti nosyonu kalmadıysa e, ve insanların sıkıştığı zaman gidecek çalacak kapısı yoksa, tamam, buradaki anladığım, benim basına düşenden anladığım bu iki futbolcu arkadaş doğrudan Cumhurbaşkanı'na gidiyor bize yardım et diye, düşün.
Bu...
Yani şimdi çözse çözse
Evet.
Savcılığa gitmiyor değil mi?
çözse o çözer diyor. Normalde yapılması gereken savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacak. Değil mi? Ama oralardan umudu yok ki. Belki içten içe de yaptığının çok da doğru bir şey olmadığını biliyor ki. Yani işte gidiyor Cumhurbaşkanı sen çöz bunu diyor. Çünkü bizim paramızı aldılar, bunlar geri vermiyorlar falan diye. Ya böyle, böyle bir şey olamaz yani. Her hakkı yenen Cumhurbaşkanı'nın kapısını çalıp hakkını ondan mı isteyecek? Onun müdahale et. Böyle bir, böyle bir devlet, seksen beş milyonluk ülke böyle yönetilebilir mi yani? Yani bağımsız yargıya gidip hakkını bağımsız yargıdan istemesi lazım.
Sayın Babacan.
Hakkını yenildiğini düşünüyorsa.
Tabii.
Ve bağımsız kurumlar lazım. S P K'nın bağımsız olması lazım. Denetim yapması lazım. B D D K'nın bağımsız bir şekilde denetimi, bu arada bir bankada geçiyor değil mi? B D D K'nın hemen hemen bağımsız bir denetim yapması lazım. Ne oldu arkadaş? Getir şu hesapları diye. E, e, MASAK bağımsız değil, maliyeye bağlı bir kuruluştur ama MASAK'ın hemen ne oluyor arkadaş demesi lazım. E, dolayısıyla gerçekten ülke adına çok üzücü, çok yazık.
Evet.
Sayın Babacan, bu konularda yazdığım için rakamlar hatırımda. iki bin on iki yılında Türkiye'nin yolsuzluk algı indeksindeki sırası elli iki. Bazı Avrupa ülkelerinden, özellikle de Doğu Avrupa ülkelerinden çok daha iyi durumda. Ama iki bin yirmi iki yılının aralığında açıklanan sonuca göre Türkiye elli ikinci sıradan yüz on yedinci sıraya düşmüş.
Evet.
Bunların bu süreç içerisinde evet, onlar şeffaflık, benim dediğim yol, yolsuzluk algı indeksi.
Evet, o. Bunun, bunun sıralanmış hali. Bunu tersten okumanız ve sıralanması.
Evet.
Doğru.
Siz o dönemin bir bölümünde bakandınız, bir bölümünde partili milletvekiliydiniz.
Rakamlar doğru yani.
Ne yaptınız? Yolsuzlukla mücadele konusunda ne gayret ettiniz? Neyiniz oldu?
Şimdi buradaki en önemli konu, bakın şu benim bakanlık yaptığım dönem kabaca şu dönem. Yani endeksin nispeten böyle artışta, inişler çıkışlar var ama artış olduğu dönem. Dolayısıyla biz o dönemde ne yaptık? Mesela iki bin üçte ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi kamu ihale yasasını baştan sona değiştirmek oldu. Neye göre değiştirmek oldu? O zaman e, hem Avrupa Birliği'ne göre hem de e, bu e, o zamanlar biz O E C D ile yakınız, işte Dünya Bankası ile çalışıyoruz. Dolayısıyla o kurumların önerdiği yüksek standartlara göre.
Greco var.
Evet. Hatta o çalışmada iki bürokrat arkadaşımız vardı. Benim yakın çalıştığım. Birisi Naci Ağbal. O zaman Maliye Bakanlığı danışmanıydı Naci Bey. Bir de bir arkadaşımız daha, hazineden bir arkadaşımız. Ben o ikisine vermiştim o görevi. Demiştim ki bakın Avrupa Komisyonu'yla görüşün.
Dünya Bankası'yla görüşün ve biz şu kamu alımları yasamızı dünya standartlarına uygun bir yasa haline getirelim. Hatırlarsanız o zaman adını da değiştirdik. Kamu ihale yasasından kamu alımları yasasına çevirdik. Numarasını şimdi hatırlamıyorum. beş bin yirmi mi ne oldu galiba yeni yasanın numarası, şimdi onu hatırlamıyorum. Ve o yasaya gittim. Mecliste Maliye'nin, o zaman rahmetli Onur Akdağ Maliye Bakanı, ama meclise gittim, ben geçirdim o yasayı. Ve o dönem harcamacı bakanlar derdik biz onlara. Yani, yani biz para sağlayıcı bakanlar, bir de harcama parayı harcayan bakanlar, işte yatırımcı bakanlar, harcamacı. Harcamacı bakanlardan bazılarıyla böyle olduk. Dediler ki, hatta beni bir bakan, e, ismini söylemeyelim şimdi, basına şikayet etti.
Söyleyin.
Hmm. Bu babacan bize iş yaptırmayacak dedi, bu, bu yasayla dedi, bu kamu alımı. Ben iş yapamayacağım, yatırım yapamayacağım arkadaş dedi. Sonra döndü dolaştı bir yasayı çıkarttık. Eski yasaya göre ihale edilen projeler çok büyük maliyetlerle biterken yeni yasaya göre verilen ihaleler çok daha makul maliyetlere bitmeye başladı. Ama ne oldu daha sonra? Torba yasa var ya. Meclisten gelen geçen torba yasalara her bakanlık tuttu, kendisini ya da kendi harcama alanlarını istisna tutacak maddeler eklemeye başladı. İstisna A, istisna B, sonra harf bitti. A'dan Z'ye geldi, harf bitti yani alfabede. O kadar çok istisna oldu. Ve bütün bu istisnalara rağmen,
Ee, Durmuş Yılmaz yüz seksen civarında e, bu tür e, ihale kanununda e, değişiklik yapıldığını söylemişti.
evet. Ama hangi ihale kanunu? Benim zamanında çıkarttığım ihale kanunu. Biz zaten baştan sıfırdan yeniden yazdık yasayı. Yani kamu, eski kamu ihale yasasını bitirdik ama eski ihaleler, hani o genel hukuk ilkeleri çerçevesinde eski kanuna göre gitti ama yeni ihaleler yeni kanuna göre. Hangi yeni kanun? Benim çıkarttığım mı? beş bin yirmi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam ona, ona göre. Ama beş bin yirmide daha sonra bir sürü değişiklikler yapmaya başladılar. Yetmedi. Büyük projelerin hemen hemen tamamı çok acil işler diye madde vardır yasada. Yani hani zamana bağlı can ya da can, can insan canı söz konusu falan böyle felaket.
Deprem falan gibi.
Tuttular mesela çok büyük yatırımları o acil işler kapsamına aldılar ve davet usulü ihale yaptılar. Davet usulü ne demek? Yani açık şeffaf ihale yok.
Ahbabını çağırıyorsun.
Diyor ki Ahmet'e, Hasan'a, İsmail'e siz üçünüz diyor bana teklif verin diyor. Ben açacağım, üçünüzden işime gelene vereceğim bu işi diyor. Şeffaf değil, açık değil, yarışma yok. Yarışma var ama kimin arasında yarışma? Zaten önceden belirlenen insanlar arasındaki yarışma. Dolayısıyla milyar dolarlık ne kadar proje varsa Türkiye'de bunların çoğu şu anda acil işler kapsamında ve o madde çalışılarak yapılıyor. Onun için büyük israf var, onun için devlet harcamaları çok çok artmış durumda.
Son yarım saate giriyoruz Taha Bey.
Yani bir sürü konu var tabii, hani, şey, hani ne yaptınız diye. Yani şimdi Merkez Bankası'nın gerçekten bağımsız çalışması. TÜİK'in mesela TÜİK yasasını ben çıkarttım. Sıfırdan yazdık. TÜİK'i Merkez Bankası kadar bağımsız bir kurum haline getirdik. Yani başkanın beş yılın atanması, kimsenin dokunamaması falan. Ama ne yaptılar benden sonra? TÜİK başkanına bir vekil atadılar. altı yıl TÜİK bir vekil başkanla idare edildi. Vekil başkan ne demek?
Anında senin kelleni alabilirim demek vekil başkan. Yani beş yıllık atamayınca
O da asil olmak için ne derse yapılacak.
yani şimdi dolayısıyla e, yani epey bir şeyler yaptık fakat niyet sağlam olmayınca, işi bilmeyince bunları ters yüz etmek de maalesef demokrasilerde çok kolay yani.
Evet. Son yarım saatimiz Taha Bey.
Evet.
Ee, ben şeyi sormak istiyorum ama şurada izleyiciler arasında inanılmaz, yani o soruyu kısaca bir yanıt verirseniz, ben bu sorunun neden bu kadar önemli olduğunu gerçekten anlayamadım ama yoğun bir baskı var. Bu bütçe açığıyla alakalı bedelli askerliğin bütçe açığını kapatmada çok önemli bir e, faktör olduğu, e, bu bedelli askerliklerle alakalı herhalde ne düşünüyorsunuz diye soruluyor. Arkadaşlar bu soru sanırım iktidar yetkililerine sorulacak bir soru.
Şimdi biz
E, ama buyurun.
şimdi o işin tatlandırıcısı, o işin siyasi açıdan kabul edilebilir hale gelmesi için argümanlardan bir tanesi.
Evet.
Normalde bir ülkede eş zamanlı olarak zorunlu askerlikle bedelli askerliğin uygulanmasını biz adil görmüyoruz. Yani parası olanın, ekonomik imkanı olanın askerliği kısa yapması, ekonomik imkanı olmayanın uzun yapması adalet değil. Biz buna karşıyız. Bu ikili sisteme karşıyız. Dolayısıyla bizim e, buradaki güvenlik politikalarımızdaki, güvenlik eylem planımızdaki yaklaşım e, güvenlik işinin tamamen e, profesyonel bir orduya dönüşle sağlanması.
Evet.
Ki bunda biliyorsunuz aşamalar oldu şu anda. İşte bu sözleşmeli e, sistemi var şu anda. Bizim gittikçe sayılar da artıyor. E, dolayısıyla Türkiye'nin hızlı bir şekilde buna geçmesi lazım. Bunun çözümü oradan geçiyor yani. Başka e, şu andaki uygulama adil değil. Adil değil. Gençlere, gençlere ben inan üzülüyorum yani. Yani imkanı olanın kısa yapması, imkanı olmayanın uzun süre askerlik yapmak zorunda kalması adalet değil.